Arkadaşlar şu an yatacağım. Uykum geldi. Yatmadan önceki bir gece rutinimi sizlerle birlikte çekiyorum. Şu, bu arada şu an tripodumun ışığıyla çekiyorum. Elektriklerimiz var ama niye böyle yapıyorum bilmiyorum. Loş bir ortam oluyor. Seviyorum loş ortamları. İlk önce banyoya gidelim. O zaman ışınlanalım. Geldik. İlk önce ellerimi yıkayacağım. Activix. Antibakteriyel Activix, evet. Sıvı sabunla ellerimi yıkayıp geliyorum hemen. Evet, ellerimi, ellerimi, ellerimi yıkadım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Evet, dişlerimi fırçaladım, ağzımı çalkaladım ve geldim. Şimdi bir şey unuttuğumun farkındayım. Bu da az kalmış ama merak etmeyin, bir kutu var daha. Evet, şimdi ağzımı çok güzel çalkaladım. Bu arada o gösterdiğim yani şeyin, bunun mentolü çok güzel. Ve dişleri gerçekten diş fırçasından, diş macunundan daha fazla parlatıyor ve onuruyor. Öyle. Şimdi nereye gidelim biliyor musunuz? Bence odaya gitmenin vakti geldi. bir, iki, üç. Arkadaşlar şu an tripodun ışığıyla çekiyorum. Bu arada benim bir küçük tripodum var. Şimdi kullandığım böyle. Şu an onun ışığıyla çekiyorum. Hem tripodu gerçekten çok seviyorum ama şu an hem e, tripodum tabletimi hem tabletimi tutuyor hem ışık veriyor yüzüme. Gerçekten çok seviyorum tripodların bu özelliğini. Bir de büyük tripodum var. Onda Bluetooth'ta bağlanıyor. Şarkı da bile çalıyor yani ses bombası gibi. Gerçekten o kadar iyi bir şey ki. Çok seviyorum yani. <laughs> Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, yüzüme bakım falan yapacağım. Bakım dediğim krem süreceğim. Evet, tripodun ışığını biraz böyle çevirdim. Böyle yuvarlak bildiğiniz gibi. Çünkü yüzüme daha fazla şey yapıyor. Gözümü alıyor. Ama şöyle yapayım bir saniye. Heh, oldu. Şimdi Nivea'nın lip balmını süreceğim. Yani bu ne kadar lip balm'a benziyorsa. Böyle. Bu arada renksiz. Bu arada televizyon açık. Neye baktığımı söylemem. Ondan sonra şunu böyle, burası <laughs> slime oldu, pardon arkadaşlar, o kadar slime'ım var ki. Burası bile oldu ama çıkıyor, merak etmeyin. Bu Bio Beauty'nin şey böyle bir Cinderella'lı kremi, gerçekten bunu çok güzel kokuyor. Bayılıyorum. Her gün sürüyorum sabah akşam. Şimdi böyle sürüyoruz. Ellerimin üstüne falan çatlamasını gideriyor. Çok güzel bir krem. Ben şimdi bunu cildime alıştırıp geliyorum.
Evet, geldim. Şimdi kütüphanemden, yani odamda kütüphanemden bir kitap seçip onu okuyacağım. sekiz kitabın arasında kaldım yani. sekiz tane kitap çok gözüme batıyor ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şimdi o piti piti yapacağım. Birini seçeceğim. Evet. Bu kitap geldi. Çılgın Kaşifler gerçekten hem bilgilendirici hem de insanların hayatını falan anlatıyor arkadaşlar. Mesela bir sayfayı açayım yani. Kaşifleri falan anlatıyor. Mesela Vasco da Gama var burada. Onun hayatını falan anlatıyor. Mesela ben Vasco da Gama, Hindistan'da deniz yoluyla giden ilk gemici benim. Mesela böyle niye kaşif olduğunu falan anlatıyor öyle. O günlerde neler olduğunu. Neler ya da bir şeyi mesela telefonu ic-, icat eden falan da var bu kitapta. Şimdi bundan birkaç sayfa okuyacağım. Şu anda yirminci sayfadayım tam. Okuyacağım. Sonra size kaç sayfa okuduğumu söyleyeceğim. Hadi bakalım. Saçım dikeldi. Neyse hadi bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şu an kaç sayfa okudum biliyor musunuz? Kaçıncı sayfadayım? Ee, doksan sekizinci sayfadayım ve düşüneyim biraz. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Evet, yetmiş sekiz sayfa okudum ve bu yetmiş sekiz sayfada tam tamına yedi tane e, kaşifin hayat hikayelerinin neden kaşif olduklarını falan vardı. Sırada bu var arkadaşlar. Mesela bir özet geçeyim. Ben Amerigo Vespucci dokuz Mart bin dört yüz elli dörtte İtalya'nın Floransa şehrinde doğdum. Ailemin üçüncü çocuğuyum. Babam sayılan sevilen bir noterdi. Falan feşman öyle. Bilgileri var. Artık gerçekten çok yoruldum. Gözlerimden anlıyorsunuz. Arkadaşlar saat kaç? Bilmem, saate bakamayacağım şu anda gidip de. Şimdi bunu kütüphaneme kaldırıp geliyorum. Dırırırırım. Dırırırırım. Geldim. Şimdi de tripodumun ışığını kapatıyorum. Çok karanlık olacak. Biliyorum. Maalesef ki biliyorum. Kapatıyorum. Kapatıp geliyorum, tamam mı? Bir, iki, üç. Şöyle bir dakika. Tripodun ışığını kapattım ya. Şöyle bir ortam var burada. Şimdi diğer gece lambamı da yakıp geliyorum. Evet, bu lambamı da yaktım. Şimdi yatağıma çıkıyorum. Tripodumu da alacağım. Çünkü çok karanlık. Sonra anneme söylerim, alır yatağımdan. Şu an tripodum elimde ve merdivenlerimden çıkıyorum. Yatağıma gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar.